Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bugün sizinle Vodafone üç G B internet nasıl yapılır bunu göstereceğim. Ben daha önce videoyu paylaşmıştım arkadaşlar ama hala vid-, e, oluyor, yapmayanlar yani yapabilir bunu. En başına atmak istedim bunu. Bazı ki-, arkadaşlarımız linki bulamıyor, yapamıyor. En baştan göstereceğim arkadaşlar nasıl, nasıl gireceğinizi, düzeneyi, nasıl yapılacağınızı onu size göstereceğim şimdi birazdan. Ama arkadaşlar şimdi videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayalım. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar buradan ben bir tane, e, birazdan link ko-, birazdan değil de açıklama bir tane link koyarım arkadaşlar. Notlar, e, şu link arkadaşlar, link bu olacak. Bu linkten arkadaşlar linke tıklayarak sizi Vodafone yanında uygulamasına atacak. Vodafone yanında uygulamasına arkadaşlar önce hoş geldiniz de bir yazı, yazı sizi karşılaması gerekiyor. O yazı karşıladıktan sonra arkadaşlar biraz daha yeni, e, yazılar falan daha çıkacak. O yazıları orada okuduktan sonra anlıyorsunuz üç G B internetiniz geldi zaten, yazıyordu aynı şekilde. Şimdi nasıl yapacağınızı bunu size gösterelim. Göstereyim bizzat. Şimdi şuradan şu araştırma tuşuna basalım. Buradan ben Google'a gireceğim. Notlarda olduğum için. Açılsın. Bak böyle bir sayfa atıyor. Oradan direkt Vodafone yanında yatıyor arkadaşlar size. Link yani hiç uğraştırmıyor sizi. Tertemiz. Uğraşmadan yapabilirsiniz arkadaşlar bunu. İnternet videosu arkadaşlar niye gelmiyor çok fazla? Çünkü arkadaşlar internet videosu çok sıkıntı bulmak, yani çok zor. Bu yüzden do-, bundan dolayı bulamıyorum. Zorlanıyorum yani bayağı bir. Bak arkadaşlar bunun gibi hoş geldiniz. Ben daha önce yaptığım için bende gözükmeyebilir muhtemelen. Evet bakın gözükmedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, burada gözükmesi lazım. üç günlük üç G B kazandınız diye ilk yapanlar. İkinci seçeneğimizde arkadaşlar şurada bakın adres güncelleme var. Adres güncelleme diyeyim mesela buradan. Buradan haftalık üç G B kazanabilirsiniz. Adresin güncellediğiniz için yedi gün, bak burada zaten ben güncelledim arkadaşlar adresimi. En baştan güncelleyebilir misiniz onu bilemiyorum. yedi gün geçe adresinizi benimle güncellediğiniz için yedi gün geçerli üç G B internet hediye daha önce hattınıza tamamlamıştım diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada her türlü yani üç G B internet alabilirsiniz bu, bu link sayesinde. Bir bu yöntemle, iki de o. Toplamda altı G B internet eder yani. Tertemiz olur sizin için de en güzeli. İkisinden birini seçip kullanabilirsiniz. Ama bana, benim tavsiyem size arkadaşlar, önce üç günlük üç G B kullanın. Ondan sonra aynı linkten haftalık üç G B kullanırsınız arkadaşlar. Toplamda böylelikle on gün on günlük, e, nasıl desem on günlük şeyiniz olur. altı G B olur. Tertemiz olur sizin için de. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, abone olmayı, video like atmayı, yorum da atmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.